Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aternos ve Server Pro'yu karşılaştıracağız. Like'larınızı ve o güzel yorumlarınızı da kesinlikle yapmayı unutmayın. Ve videomuza hemen geçelim. İlk olarak IP ile başlamak istiyorum. Server Pro'da IP'nizi yazdıktan sonra birden fazla, yani 8-9 tane kullanabileceğiniz böyle IP'nizin sonunda isimler bulunmakta. Host mudur nedir bilmiyorum mesela. Videoda görüyorsunuz zaten. Aternos'ta ise sadece aternos.me'yi kullanabilmektesiniz. Ama bu avantaj ve dezavantaj da değil bence. Bana göre en azından IP o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Buna ben puan vermiyorum gençler. Yani kime göre IP önemli, kime göre IP önemli değil. Ama serverin bir kalitesini çok fazla etkilemediğini düşünmekteyim. Yani buradan da ikisine de puan vermiyorum. İkinci olarak ise RAM'lerden bahsetmek istiyorum. Server Pro'nun RAM'i, ücretsiz versiyonunun RAM'i 512 MB, Aternos'un ise 1200 MB. Yani arada iki kat bir fark var. RAM olarak Aternos önde götürüyor. Ama Server Pro'nun da bir paralı versiyonu olduğu için 1 GB, 2 GB diye de yükseltebiliyorsunuz ama ne kadar ücretleri tam olarak bilmiyorum. Bir de dolarla olduğu için ülkemizde yani dolar da yüksek olduğu için biraz pahalıya gelmekte. Burada Aternos kazanıyor RAM konusunda. Üçüncü olarak ise serverin sürelerinden bahsetmek istiyorum. Server Pro bir saatte bir kendini yenilemekte, kendini kapatmakta ve tekrardan açmanız gerekmekte. Aternos'ta ise serverde bir kişi kalana kadar, yani serverde 0 kişi oldu mu server kapanmakta. Serverde kimse olmadığı zaman server kapanmakta. Bence burada da Aternos kazanıyor ve Aternos 2-0 önde getiriyor sanırım şu an. Dördüncü olarak ise serverdeki oyuncu limitlerinden bahsedeceğim. Server Pro'nun ücretsiz versiyonunda en fazla 12 oyuncu girebilmekte. Aternos'ta ise sınırsız oyuncu sayısı yapabilmektesiniz. Gençler, siz de hangisi daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Beşinci olarak ise servere ekleyebileceğimiz plugin sayısından bahsedeceğim. Server Pro'ya en fazla 10 tane ekleyebilmekteyiz ama bilgisayarımızdan da plugin yükleyebilmekteyiz. İstediğimiz 10 tane plugin yükleyebilmekteyiz. Aternos'a ise sınırsız plugin yükleyebilmekteyiz ama sadece Aternos'ta olan pluginleri yükleyebilmekteyiz. Bence burada da ikisi eşit yani. Ben de burada ikisine de puan vermiyorum. Çünkü Aternos'ta istediğimiz kadar plugin yükleyebiliyoruz ama istediğimiz plugin'i yükleyemiyoruz. Server Pro'da 10 tane plugin yükleyebilip istediğimiz plugin'i yükleyebildiğimiz için ikisine de puanım eşit. 3-0 Aternos önde şu an.
Yani sonuç olarak bu kapışmayı Aternos kazanmakta. Ben de zaten Aternos'u kullanmaktayım ve Aternos'u da seviyorum. Gayet başarılı bir site, ücretsiz olmasına rağmen. Kanalımda da gençler Aternos'tan Skyblock serveri nasıl açılır, Faction serveri nasıl açılır, Conconcraft serveri nasıl açılır gibi videolarda bulunmakta. Eğer merak ediyorsanız, yapmak istiyorsanız böyle serverler, kanalımı inceleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bye bye.